Kervansaray gölgesinde yırtık heybe, eski yol taşta unuttum gençliğimi, toza karıştı her bir söz. Yol gider ben kalırım, kervan döner dert kalır. Bir türkü tutar elimden. Sen duymazsan taş duyar, sen ağlamazsan yağmur yağar.
Onun için girdim demek.
Yol gider ben kalırım.
Karşıda köprü var.
Anam tandır başındaydı, ekmek kokar sabahlar. Babamın sesi uzaktan geç olur dön diye yanar. Yol gider ben kalırım, kervan döner dert kalır. Bir türkü tutar elimden. Sen duymazsan taş duyar, sen ağlamazsan yağmur yağar. Yol gider ben kalırım. Bir çınar gölgesindeydim, İsmimizi kazımıştık. Rüzgar siliyor harflerimizi, kalbimden silemedi gitti. Hey! Yol gider ben kalırım, kervan döner dert kalır. Bir türkü tutar elimden. Sen duymazsan taş duyar, sen ağlamazsan yağmur yağar. Yol gider ben kalırım.
Ne var?
Peri bacalarına girelim.
Giriyoruz, girdik işte, geldik, giriyoruz şimdi içlerine gireceğiz.
Ben böyle bekle bekle yürümeyi sevmiyorum.
Hmm. Hazar niye peri bacaları denmiş buraya?
Çünkü eskiden perilerin olduğuna inanıyorum.
Ha.
Ama gerçekte peri diye bir şey yoktur.
Evet yoktur.
Ne?
Evet yoktur diyorum.
Ama gerçekten peri bacalarına ne zaman gireceğiz? O
Şimdi içlerine doğru gidiyoruz.